Ha tamam. Düzeldi. Bari şunu yere at. Alın yelek. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle. Neyse herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle play nokta nerdlifecraft nokta net oynuyoruz. İkinci bölüm olacak bu. Diamond set oldum. Arena P V P'de birisi aşağı atladı, öldü. Ben de zanına aldım. Hiç kimse yoktu. Aa bak bu benim attığım taş kılıç. Bari alalım. Bu, bu mu bu mu bu mu? Oo. Hay bu. Pusula. Hayır. Server kapandı. İnşallah birisi hack yapmamıştır. Hack yapınca üstündeki... Aa burada başladım. Daha demin çektiğim videoda başladım. O zaman yanlış. Al işte. Slash. Ya slash. Ay login. Heh. Ya. Geçemez miyim sence ya? Bak. Aa işte parkurdan bitin, bitirdikten sonraki altın parkur var ya, ondan sonra devam parkur daha var. Ya al işte ya. Heh tamam. Göstereyim hatta size orayı. Göstermeye gidiyorum. Şu şu parkur göstereyim. Üçünü de göstereceğim size. Ban yersem bana ne, size göstermek daha iyi. Nerede eski ha? Şimdi bu eski parkur. Şimdi yeni parkura ışınlanıyor. Adminler yok, ne güzel ışınlanabilir. Ha. Geçsene ha. Evet şimdi biraz zıplıyorsunuz. Sakın kıpırdamayın, yoksa yaptığınız şey boşa gider. Evet hadi gir, hadi hadi güzel şey. Hadi güzel oyun. Heh girdim. Ondan sonra burada bir parkur diyor. Bu parkur daha güzel. Ya orada mı düşülür hoca? Ha. İşte. Yazı mı değişti? Oh be. Düşeceğim diye korktum. Ha burada bilmem ne bilmem ne bilmem ne. İşte you did.
İşte bu yazıyor. Bitirdiğinizde para falan vermiyor. Neyse. Şimdi yukarı çıkalım. Tamam, çıkalım. Ha, şimdi bu parkur. Önceden burada on diamond veriyordu bak. Sonuna geleyim. Hemen şuradan kompas. İnşallah bu da yapılır. on diamond gelir. Ve satarsınız. Heh. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. on diamond hiç uğraşmayın. Tamam, başka ne vardı? Şu vardı. Tamam, bunu herkes biliyor. Şuradan ışınlanarak gidelim bari. Neredeydi orası? Ha, şurada. Arana P V P'ye düştüm sandım ya. Şu lava atlayabilirsiniz. Ama çıkması zor değil. Aha, bu parkurda da buraya gidiyorsunuz. Tabela nerede? Aha. Önceden Foxy dört Life herkes buraya gelmiş, bitirmiş parayı. Foxy dört Life onlara verdi işte. Ben de yetişemedim. Hemen bitti, herkes nasıl yapıyor ya? Ben de pusulasız yaptılar. <gasps> Time set. Orada hiçbir şey yok o. Oo, o beni öldüren kişi. Gel, keşke ölse şimdi. Evet, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bye.